Devletsiz toplum dediğimizde, ilkel dediğimiz toplumlara sanki onlarda bir eksiklik varmış muamelesiyle söylüyoruz. Yani devlet aygıtı eksiktir. Devlet aygıtını onaylasak da onaylamasak da sanki bu devletsizlik ya da hukuksuzluk, hukukun henüz olmadığı ya da artık üretimin henüz gerçekleşmediği türünden bir şema kurarız. Bu şemanın yanlış olduğunu iddia ediyor. Bu toplumlar çok aktif bir biçimde, yani çok politik bir biçimde iktidarın kristalizasyonunu ya da artığın kristalizasyonunu engellemeye çalışan toplumsal yapılar icat etmişler. Devlet bir öngörü ufku olarak var ve aman devletten kaçınalım, devletin oluşumundan kaçınalım türünden bir tavır var. Toplumun herhangi bir noktasında iktidarın lokalize olmaya başlamasına karşı çok ciddi mekanizmalar, bölünme mekanizmaları, ilkel savaş denilen mekanizmalar ki büyük boyutu ritüeldir ilkel savaşın. Son olarak da bir savaş sırasında bir lider edinip kendisine ona boyun eğen ama savaş bittikten sonra onu tutmayan bir rejim.